Merhaba arkadaşlar, Akse Endüstriyel kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki videolarımızda 300 gram öğütücüyü tanıttık. 300 gram normal modeli ve salıncaklı modeli tanıttık. Şimdiki videomuzda 500 gram kapasiteli öğütücümüzü tanıtacağız. Yine aynı 500 gram öğütücünün de diğer öğütücülerden farkı kapasitesi ve motor gücü daha yüksek. Zaman ayarlıdır diğer model gibi ve termik switchlidir. Elektrik akımlarına ve motor zorlamalarına karşı yanmayı koruyacak şekilde. Kapasitesi 500 gram, 3 bıçaklı. Bu modelimizin de içerisinde yine yedek bıçakları, fırçası, kömürü ve eleği çıkmaktadır. Şimdi 500 gram kapasiteli öğütücümüzde mercimek öğüteceğiz. Diğer ürünlerde mısır ve bakliyat olarak kuru nohut öğütmüştük. Hazneyi tam doldurmadım. İstersek tam da doldurabiliriz. Ürünün kapağını kapatıyorum. Buradan tam kapattığımdan emin olduktan sonra kelepçelerini kapatıyorum. Start veriyorum ürüne. Bakalım ne derecede öğütmüş. Un ufak hale geldiğini görüyoruz. Toz haline. Kıvamını beğenmediğimiz zaman, iri taneler kaldığı zaman biraz daha çalıştırabiliriz. Ben şöyle yapalım. Ürün daha da belli olsun ne kadar öğütüldü. Ürünlerimizi akseendustriyel.com kanalımızdan online sipariş verebilirsiniz.